Herkese merhabalar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine bu sabah sizlerleyim. Bakalım bugünün mesajlarında neler var, hep birlikte bakacağız. Ayrıca bugün cuma, cuma sabahı. Herkese hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. İnşallah ettiğiniz dualar kabul olsun dileklerimle. Evet, bugünün mesajlarına bakalım hep beraber neler var bizlere. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum, temenni ediyorum her biriniz için. Evet, güzelce şöyle bir uyanamayanlar varsa şöyle güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde yataklarından kalksınlar. Yeni güne merhaba deyin. Bu çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni güne merhaba demek çok önemli. Çünkü siz motive bir şekilde kalkmış oluyorsunuz ve gün içerisinde e, bu motivasyonunuzu sürdürdüğünüz sürece harika bir gün geçirmiş oluyorsunuz. Bunu artık biliyorsunuz ve öğrendiniz. Evet, ben de her sabah öyle motive bir şekilde kalkıyorum. Hızlı, enerjim tam olarak. Çok şükür güzel e, günlerim her biri birbirinden daha güzel geçiyor. Sizlerin de öyle olsun inşallah. Tabii ki bunu yapmamız bizim elimizde. O e, kötü durumlar veya kaoslu durumlar geçiriyorsak bunları da e, atlatmak tamamen bize bağlı olan bir şey. Birçoğunuza artık bunun nasıl olabileceğini e, anlatabildim, algılatabildim çok şükür. Ama niyetim tabii ki her birinize algılatabilmek bunu. Başaracaksınız eminim. <laughs> Başaracaksınız. Evet, bakalım şimdi geldik günün mesajlarına. Günün mesajlarında bize ne var bakalım bugün? Melek mesajlarından bugün e, melek terapisini kullanmak istiyorum. Bakalım melek terapisinin kartlarımız. Onlardan seçeceğim. <clears throat> Evet. Bu arada arkadaşlar e, bu akşam bir tatile çıkıyorum inşallah nasipse bakalım. Ee, ama tabii ki hem tatil hem iş. Yine devam edeceğim arkadaşlar bireysel danışmanlıklarınıza ve e, yine böyle açılımlarıma e, tatilde de olsam devam edeceğim. Bakalım inşallah hayırlısıyla gidip ben de bir tatil yapayım, bir dinleneyim birazcık, bir e, kafa dinleyeyim diyeyim, toparlayayım.
Değişik bir e, ortam olduğu zaman tabii ki de, ama yine tabii ki her şekilde e, paylaşımlarıma devam edeceğim sizler için. Ege tarafında olacağım inşallah. Eğer o taraflarda görmek isteyen, görüşmek isteyen varsa e, takipçilerimden tabii ki beraber birer kahve içebiliriz, tanışabiliriz sizlerle. Manisa, İzmir, Aydın civarında olacağım. Onu da belirteyim. Görüşmek isteyen olursa seve seve sizlerle tanışmayı ben de çok isterim takipçilerimle. Evet, küçük küçük kartlardan da seçtim. Geçen gün bir tane dinleyicim istemişti bunlardan. Toparlak kartları kullanmıyorsunuz Naz Hanım, kullanın demişti sabah mesajında. Şimdi bu sabah yine çekmek istedim onlardan. Bakalım ne cevap verecek bizlere. Hemen şöyle koyalım. Siz de bu arada odaklanabilirsiniz. Evet. Hadi bakalım seçin. Bu arada kahvelerini içenler afiyet olsun. Ben de kahvemi içeyim. Seçtiniz mi arkadaşlar? Sarıyı seçeceğim ben de bugün. Yine ona gitti gönlüm. <laughs> Yine ona gitti gönlüm. Sarıya gitti. Hadi bakalım ne varmış bizlere. Hemen hep birlikte bakalım bugünün mesajlarına. Evet. Mavi arabayı seçenler. Sizin bugünkü mesajınız neymiş hep beraber bakalım. Takdir dedi. O bir konuyla ilgili takdir edileceksiniz. Takdir alacaksınız. Cennetin kapıları. O çok güzel. Sizler için güzel bir süreç başlamış olabilir dedi. Kupa şövalyesi. O tutkulu bir aşk dedi. Mavi arabayı seçenler takdir dedi. Bir konuyla ilgili takdir e, edilebilirsiniz. Takdir alabilirsiniz. Ya da e, ne bileyim e, başardığınız bir işle ilgili bir e, kupa ya da bir e, nasıl derler plaket, işte bir ödül. Yani bunların hepsi olma olasılığı var dediği, takdir dediği bir konuyla ilgili çok fazla takdir edildiğinizi, başardığınızı söylüyor. Belki kendi iç dünya, şimdi iş, iş hayatında da olabilir bu ama e, özel hayatınızda da olabilir. Özel hayatınızda da belki kendinizi takdir edebileceğiniz veya sizi takdir edebilecekleri çok e, Başarılması zor bir şeyi de başarmış olabilirsiniz. Bunun için de belki de takdir ediliyor olabilirsiniz. Vay, hani böyle bir durum olur da bazıları der ya, yakın çevreniz veya arkadaşlarınız, vallahi gerçekten helal olsun, nasıl üstesinden geldi, nasıl başarabildi, nasıl yola sokabildi e, diye bir durum söz konusu da olabilir sizler için. Hangine uyumlanıyorsanız onu alabilirsiniz ama bir takdir ediliyorsunuz böyle bir durumda. Ve cennetin kapıları dedi. Bakın belki de bu tamamen e, içsel veya e, kalben olan bir şeydir belki. E, sabırla, tevekkülle yapılmış bir şey olabilir. Bir şeyleri düzeltmiş olabilirsiniz. Bakın cennetin kapıları açıldı sizler için diyor. Gerçekten ne dilerseniz, ne isterseniz olabileceğiniz bir e, zaman dilimine girmişsiniz sizler. E, belki de bunu sabrederek, tevekkül ederek, bir şeyleri e, isyanını etmeyerek, kabullenişe geçerek cennetin kapılarını açmış olabilirsiniz kendinize dedi. Çok net bir şekilde verdi bunu aslında. Hem takdir edilme hem cennetin kapıları. E, bunların ikisinin bir yerde gelmesi mavi arabayı seçenlerde gerçekten hayatınızda bir döngüyü yaşamış olabilirsiniz. Ve şu an tamamen bir şeyleri düzeltmiş olduğunuzu veriyor. Burada başardığınızı veriyor. Hayırlısı olsun inşallah. Böyle durum içinde olanlar varsa ettiğiniz dualara, istediğiniz dileklerinize dikkat edin bu, bu süreçte. Çünkü e, gerçekten cennetin kapıları açılmış sizler için. E, ne isterseniz olma olasılığı çok yüksek bu aşamada. Bir şeylerin yansıması dedi, bir şeyler gördüğünüz gibi olmayabilir dedi. Gördüğünüz görmediğinizdir aslında bazen dedi. E, sizler için de belki de gördüğünüz görmediğiniz olabilir. E, bir şeylerin yansımasını görüyor olabilirsiniz hayatta. E, gerçek olmayabilir, bunu araştırın, olur mu? E, araştırın ve ona göre bir karar verin. Ondan sonra düşünmeniz gereken neyse onu düşünün. Yalnız bir ikilemde olduğunuzu söylüyor. Ya iki kişi arasında bir kararsızlık, seçim yapmanız gerekiyor ya da işle aşk arasında bir seçim yapmanız gerekiyor. Yani bir iki durumla ilgili kararsızlığınız olduğunu belirtiyor burada. Karar veremediğinizi, ikilemde kaldığınızı, belki birlikte yürüyelim mi, yürümeyelim mi? Artık hayatı beraber paylaşmalı mıyız, paylaşmamalı mıyız? Hayatımda olmalı mı, olmamalı mı? Bunların kararlarını belki de veremiyorsunuz ikilem derken. Tabii bazılarınız için mavi arabayı seçenlerde bir iki kişi arasında da bir kararsızlık söz konusu olabilir. Ee, seçimlerinizi doğru yapacağınıza inanıyorum ben, çünkü burada zaten çok büyük bir başarı sağlamışsınız. Onu da e, düzgün bir şekilde seçebilirsiniz. Sanat ve Coşku Yusufçuk kartıyla zaten mutluluk sizinle dedi. Yani siz mutluluğu hak etmişsiniz dedi. Mutluluk sizinle beraber. O yüzden içinizi ferah tutun dedi. Ee, ne güzel. Mavi araba bugün gerçekten çok güzel çıktı. Ve e, hani bir şeyleri başarmış bir mavi araba görüyorum. Genelde biliyorsunuz ki kolektifte hep sorunlu bir mavi araba. Hep bir bitişler, bir üzülen taraf, işte bir giden taraf, bir umursamayan taraf. Ee, ama mavi arabada hep üzüntü görüyordum. Artık bir şeyleri başardığını veriyor mavi arabanın. Gerçekten çok e, mutlu oldum bunun için.
Melek mesajınız ne dedi peki bugün size? Tezahür gücü dedi. Ara, arzuladığın sonucu çekmek için ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullan dedi. Bakın aradığınız sonucu şimdi belki de bir tık kaldı, bir adım kaldı bir şeylere. Onun için o sonuca erişebilmek için ve onu bulabilmek için diyor ki ruhsal yeteneklerini kullan. Çekim gücü. İşte o güçlendiğiniz durum, enerjiniz, enerjinizi kullanın, bunları hayatınıza çekmek için diye bir mesaj söylüyor size melekleriniz bugün. İlişki sorunlarınızı da şifalandır, şifalandırın dedi. Sorunlar seni yıldırmasın, sorunlarının içinde çözümler de gizli. İlişki sorunlarını şifalandır. Hala kalmış olan bazen e, aklınıza takılan durumlar varsa eğer, e, ilişkilerinizle ilgili geçmişten gelen blokajlar varsa onları şifalandırmanız gerektiğini söylüyor kart çok bir net şekilde. Onları da tamamladığınızda zaten çok da e, bir e, sorun kalmış olmayacak aslında hayatınızda. Evet, burada da çok güzel bir kupa ikilisi dedi. Kupa ikilisiyle tutkulu bir aşktan bahsediyor sizlere. E, yani belki de aklınızdaki kişiyle yaşadığınız sorunları düzeltebildiniz. Onlarla ilgili problemleri belki düzeltebildiniz. Net bir şekilde bir şeyleri başarmışsınız. Mavi araba. Alın ve kabul edin. Gerçekten çok güzel çıktı. Ee, bu enerjinizi ve getirebil, gelebildiğiniz durumun kıymetini bilin lütfen. Mavi araba e, alın ve kabul edin. Kıymetini bilmeniz gereken bir e, sürece girmiş olabilirsiniz dedi. Evet, sarı arabaya bakalım. Biraz kahve içeyim arkadaşlar. Dolunayın etkileri nasıl gidiyor arkadaşlar? Dolunay sürecini nasıl e, değerlendiriyorsunuz? Dolunay sürecinde artık böyle e, bitirmek istediklerinizi bitirmeler olacaktı. Yeni başlangıçlar olacaktı. Evet, sarı arabayı seçenler. Bakalım sizin bugünkü mesajınız neymiş? Ben de sarıyı seçmiştim. Denge meleği dedi. <laughs> Bir şeyleri dengede tutmalı mıyız? Tutmalıymışız. Tanınma dedi. Evet. Belki de bir e, kariyer, e, nasıl diyeyim? Kariyer, e, iş ve belki de çok e, başarı e, aslında. O, o şekilde yorumlayabilirim belki. Tanınma. Denge meleği geldi. Enerji kartımız bugün sarı arabanın denge, bir şeyleri dengede tutmalısınız dedi. Sizin için en sağlıklısı ve en güzeli bu olacak dedi. Dengede, dengede gitmeyen durumlar söz konusu hayatınızda dedi. Belki de bir tarafa daha fazla yükleniyorsunuz. Diğer tarafı ihmal ediyorsunuz veya zihninizle kalbiniz arasında bir dengesizlik yaşıyorsunuz veya e, ne bileyim e, işinize çok zaman ayıram- ayıramıyorsunuz.
İşte sevgilinize çok zaman ayırıyorsunuz ve onun ona ayırdığınız zaman da işinizde aksaklıklar meydana geliyor. Ama ya da bazılarınız işinize çok zaman ayırıyorsunuz da sevgilinizi ihmal ediyorsunuz. Orada da bir dengesizlik söz konusu oluyor. Hangine uyumlanıyorsanız e, bu dengesizlik sizin hayatınızda neredeyse orada düzeltmelere gitmelisiniz ve bir şeyleri dengelemelisiniz dedi çok net bir şekilde. Tanınma dedi. Evet, tanınma yani e, güç, e, isim, şan, şöhret, işte e, nasıl diyeyim, itibar. O şekilde belki de bir işte daha yüksek bir başarı, tanınma, daha önemli biri olma, kariyer atlama gibi durumlar söz konusu olabilir sizler için dedi. Belki de bugün onun adımlarını görebilirsiniz mesajı var aslında burada. Tanınma, tanınacaksınız. Yani gayet böyle on bir numaralı kartla geldi. Bir şeylerin başlaması, yani tanınmaya başlanacaksınız artık diyor. Birler hep bize başlangıçları anlatır biliyorsunuz ki. Böyle bir işle uğraşıyorsanız, ben şimdi iki numarayı seçmiştim. Evet, ben daha da tanınmak isterim. Tanındım ama daha da tanınmak isterim. Daha da e, popüler olmak isterim tabii ki. E, sizlerde de böyle bir durum söz konusuysa geliyormuş güzel e, başarılar sizler için. Çok güzel. Evet, burada kendiniz çıktınız bakın. Bizler çıktık yani. Bizim belki de saf ve temiz koşulsuz sevgide olduğumuz çıktı burada. Artık hayatımızda birçok şeyi düzeltmiş olabiliriz ve koşulsuz, yani sevdiğimiz biri varsa, aklımızda biri varsa onu çok ayrı da olsak şu an koşulsuz sevgiye geçmiş olabiliriz. Yani o yüzden bu çıktı. Biz, ben her koşulda ne olursa olsun, benimle olsan da olmasan da benim sevgim hala sende gibi durumlar çalıştırmaya başlamış olabiliriz ki zaten o yüzden belki de başarı geliyor burada, tanınma geliyor, bir şeyleri başarma geliyor çok net bir şekilde. Denge de orada belki kurmamız gerekiyordu. O dengeyi kurmuş olanlarınız için güzel, böyle devam edin. Ya da beni dinleyenler eğer dişillerse, erillerse onların kalbinde akıllarındaki kişi çıkmış oldu. Onların saf ve temiz gerçek sevgiyle sevdiklerini belirtiyor. Burada bir dişil var. Saf ve temiz sevgiyle sevdiği, sevgisi gerçek olduğu bir dişil. Ama diyor ki artık sağduyulu olmalısınız bu süreçte. Acele etmeyin. Dileğinizin gerçek olması diyor. Birazcık aceleci davranıyor olabiliriz bazı durumlarda. Lütfen e, tevekkül edin ve sabredin. Sabredenin e, tabii ki e, mükafatı da çok güzel oluyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Sağduyulu olmalısınız ve e, sabretmelisiniz. Dileğinizin gerçekleşmesi için bek, biraz bekle, o bekleme sürecini geçirmeniz gerekiyor. Lütfen o bekleme sürecini de e, tevekkül ederek beklemeyi çalışın. İsyan ederek veya e, şikayet ederek beklemeyin. Sorgulayarak beklemeyin sakın. Önünüzü kapatmış olursunuz. Varoluş dedi, artık birilerinin hayatında var olmak isteğiniz var. Ben artık gerçekten senin hayatında var olmak istiyorum. Belki sizi çok dışarıda bırakıyor.
E, kendi hayatından. Belki bir şeyle çok fazla ulaşmıyor. Canı isterse e, yazıyor, canı istemezse yazmıyor. Böyle bir tipler de olabilir. Artık o, bunu yaşayanlarınız varsa sarı arabada, artık onun hayatında ben de var olmak istiyorum ya, ben de olmak istiyorum diye bir talebiniz var aslında burada. Ee, bazılarınız için belki ayrı ex partnerlerse onlar da hayatlarına artık beni de alsın ve ben var olayım. Yani var mıyım yok muyum belli olmayan durumun var olmasını istiyorum artık diye bir e, aslında gönderme yaptınız karşı tarafa. <laughs> Gayet güzel. Şimdi baş melek Mikail geldi. E, melek mesajımız bizim bugün harika. Bu durum boyunca seni koruyan ve rehberlik eden bu güçlü baş melekle e, çok yakın çalışıyorsun. Harika. Baş melek bu durum boyunca seni koruyan ve rehberlik eden bu güçlü baş melekle çok yakın çalışıyorsun dedi. Baş melek Mikail'le berabermişsiniz. Sizin yanınızdaymış, sizinle beraber çalışıyormuş. Evet, belki o geçirdiğiniz zorlu süreçlerde Baş melek Mikail'in çok yardım olmuş olabilir sizlere. Siz bilseniz de bilmeseniz de tabii ki e, bazılarınız hissetmiş olabilir, bazılarınız hissetmemiş olabilir. Ama e, Baş Melek Mikail ile birlikte çalışmışsınız. Belki bu güç buradan geliyor sizler için. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma diyor. Evet, belki de aklınızdaki kişinin sizi sevmediğini, sizi e, sizin gibi hissetmediğini anlamış olanlarınız olabilir ve on, ondan sonra belki de koşulsuz sevgiye geçtiniz. Tamamen e, onu kendi haline bırakmış olabilirsiniz. E, çok da önemsemiyor olabilirsiniz. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı diyor. Belki çok büyük hayal kırıklığı yaşadınız ama e, siz sonunda başarabilmişsiniz e, bir şeyleri kabullenişe geçmeyi ve bunun böyle olduğunu, böyle e, olması gerektiğini, yani nasibinizde ne kadar varsa yaşamak, o kadarını yaşa, yaşayacağınızın kabullenişine geçmiş biri var aslında sarı destede. Evet, burada e, paralar geliyor. Çok güçlü bir para kaynağı diyor. Yani işinizde belki çok büyük kazançlar sağlayabilirsiniz. Bakın çok fazla para kazancı, mal, mülk, aslında bereket e, kartı. E, bu aynı zamanda tılsım onlusu ve burada e, maddiyatla ilgili bir döngüyü başlatabilirsiniz diyor sizin için ve onun kazancı ve bolluğu, bereketi o kadar fazla olacak ki diyor. Çok fazla kazanacaksınız diyor. Her ektiğiniz yerde bir e, mahsul olacak ve çok fazla e, mahsul verecek. Yani her yaptığınız işte çok fazla bir kazançtan bahsediyor burada. Parayla ilgili, maddiyatla ilgili. Hadi inşallah bakalım. Evet, sarı araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Gayet güzeldi bence.
Evet, bugünün enerjileri güzel. İki deste de gayet güzel e, çıktı. Bakalım üçüncü destede ne çıkacak? Pembe arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınıza hemen bakıyorum. Düşünen adam dedi. Beni dinleyen dişillerse sizi düşünen, çok düşünen bir başarısızlıktan bahsetti. Biri olduğunu söylüyor. Evet, şimdi burada e, düşünen adam dedi. Sizi çok fazla düşünen bir eril enerji olduğunu söyledi. Belki sizi bırakıp giden, belki ayrılık e, süreç yaşadığınız ex partner olabilir belki de, ama çok fazla düşündüğünü ve çok fazla kafaya taktığını söylüyor. Sizden mu- muhtemelen sizi aklından çıkartamamış ve belki hata yaptı, belki yanlış yaptı, belki bir e, haksızlık yaptı. Şimdi bunu düşünüyor, belki nasıl içinden çıkabilirim ve nasıl düzeltebilirim bu durumu gibi, ama aklının ve fikrinin sizde olduğunu belirten bir eril enerji var burada arkadaşlar. E, pembe destede eril enerjinin e, çaresizliği diyeyim aslında burada. Bakın başarısızlık diyor. Eril enerjinin başarısız olduğunu söylüyor. Belki de size yaptığı yanlışlarla sizi kaybetti. Artık resti çektiniz. E, ne olursa olsun kabul etmem e, diye bir durum söz konusu olabilir. Sizlerde enerjinin başarısız olduğunu veriyor. Burada hata yaptı, sizi kaybetti. Muhtemelen böyle oldu ve e, üzgün olduğunu veriyor ama başarısızlığından dolayı üzgünüm çok diyor e, ama e, macera e, diyor. Bir macera yaşamış olabilirsiniz beraber e, ve bunu macera olarak adlandırmış olabilir eril enerji. Sizler de bunun için çok fazla kırılmış olabilirsiniz ve siz macera olarak değil de tabii ki hani aşkın içinde mutlaka macera olur da maceralı olur, heyecanlı olur tabii ki de. Ama bir böyle bunu heves gibi macera, heves gibi yaşamak vardır. Bir de bunu kalpten, hissiyatla yaşamak vardır. Sizler hissiyatla yaşayan, kalpten yaşayan tarafmışsınız muhtemelen. Ama eril enerji e, eğlence gibi, hani eğlence gibi e, macera olarak yaşamış aslında. E, ama şu an belki de onu düşünüyor. E, böyle bitişler yaşayanlarınız varsa eğer e, eril enerjilerin aklı başına gelmiş olabilir. Sizi kalben, e, kalben bir şeyler hissettiğinin farkındalığına varmış olabilir. Kelebek kartıyla değişim, yenilenme, özgürleşme, özgürleşme diyor. Evet, bir belki e, bir döngüye, bir değişime e, girdiniz hayatınızda. Özgürlüğünüzü elinize almış olabilirsiniz. Yenilenme, özgürleşme dedi. Burada yenilemiş olabilirsiniz hayatınızı. Bakış açınız değişmiş olabilir birçoğunuzun. Ve artık nasıl, neyin, niçin veya kime nasıl davranmanız gerektiğini öğrenmiş olan biri var aslında burada. Ve e, yıldız kartıyla dileklerinizin hepsinin gerçek olması diyor. Ve hayatta her istediğinizi gerçek yapabilecek e, kapasiteye sahip olabilirsiniz diyor. Lütfen biraz daha E, Bu modda gidin diyor. Yani olumsuzluk çalıştırmayın, enerjinizi yükseltin ve siz bu durumda e, kendinizi istediğiniz her şeyi elde edebilme kapasitesine sahipsiniz diyor. Melek mesajımız ne dedi peki? Sezgisel hislerini dinle dedi. Sezgilerinizin kuvvetli olduğunu söylüyor. Bedenin ilahiden doğru mesajlar alıyor dedi. Sizin hissiyetiniz veya spiritüel alanınız kuvvetli olduğunu söylüyor ve ilahi rehberlikten mesajlar geliyor sizin bedeninize diyor. Siz bunları peki görebiliyor musunuz veya algılayabiliyor musunuz diye de sormak istiyorum aslında. Bazılarımızın farkındalığı çok fazla yok bu konuyla ilgili. Gelen mesajları algılayamıyor veya doğru yönlendiremiyor kendini, anlayamıyor. Bunun için tabii ki biraz daha meditasyonlar ve olumlamalar yapın. Siz çakralarınızı dengeledikçe, düzgün çalışmasına izin verdikçe zaten üçüncü gözünüzde de daha bir hissiyat artacak. Onunla beraber daha net mesajları öğrenebilirsiniz ve görebilirsiniz. Onu bekle dedi. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın, ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan. Bakın yine işaretler geldiğini söylüyor burada. Muhtemelen siz resti çektiğiniz bir adam var. Adam e, zaten çok düşünüyor şu anda ama bekleyin dedi. E, belki durum sizin sandığınız gibi olmayabilir. Farklı olabilir dedi. Belki farklı gördüğünüz bir durum söz konusu olabilir dedi. Siz hala aynen koşulsuz sevgiye geçtiyseniz orada kalın. Hiçbir şekilde e, bir şeye müdahale etmeyin arkadaşlar. Onunla beraber onu bekleyin. Çünkü burada gelen bir e, şövalye var. Bakın maddiyatta ilgili bir gelişme yine söz konusu ve e, tılsım e, tılsımla geliyor. Tılsım şövalyesiyle geliyor. Maddiyatta bir e, sıçrama söz konusu olabilir sizler için. Bugünlerde bunu bekleyin olur mu? Kazançlarınızda bir artış olabilir. E, maddiyatla ilgili bir durum söz konusu çünkü. Bunu veriyor burada net bir şekilde. Evet, ma, e, pembe araba hepinizin ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin. Evet, bugünün enerjileri gerçekten çok güzeldi. E, hepsi İnşallah herkes için faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi eril dişili çekeceğim. Bakalım bugünün enerjilerinde eril dişil ne söylemek ister? <laughs> Şimdi eril bugün diyor ki, bugünün enerjisi ailemle senin ağında kalıyorum dedi. Ailem ve veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek güçle, güçte olup olmadığımdan emin değilim dedi. Şimdi bugünün enerjisi erilde arada kaldığını söylüyor. E, ailesiyle sizin aranızda e, kaldığını belirtiyor. Bu şimdi eğer yasak aşklardaysanız çocuklarıyla ilgili sıkıntılar vardır. Onunla bir problemler yaşıyor olabilirsiniz.
Veya böyle bir durumunuz söz konusu değilse kendi ailesiyle, ne bileyim annesi istemeyebilir, sıkıntı yaratabilir veya aileden birileri onaylamıyor olabilir sizin birlikteliğinizi. Ve eril diyor ki bunu yenecek şu an gücüm yok diyor. O yüzden de birazcıkın e, onu e, bu, bu güçten emin değilim, onlarla baş edebilir miyim diye bir mesaj gönderdi sizlere. Ve siz de dediniz ki suskunluk. Senin hazır olmanı sessizce bekliyorum. Evet, onun hazır olmasını ve bu cesareti toplamasını siz sessizce beklediğinizi belirttiniz. Evet, çok güzel bir mesajdı gerçekten. <laughs> Bence harikaydı. Evet arkadaşlar, bugünün mesajları böyleydi. Hepinizin ve bütün hayırlı olsun inşallah. Ee, bir şeyler bulduğunuzu umuyorum. Tekrardan herkese hayırlı, nurlu, huzurlu cumalar diliyorum inşallah. Dilekleriniz, dualarınız her biri kabul olsun Rabbimin katında. Tekrar görüşmek üzere başka bir açılımda inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.